Seni duyuyorum. Sen beni duyuyor musun?
Evet.
Tamam. Sen Jason miydin?
C- Jason'dım. Jason'dım. Birisi oyundan çıktığı için Jason olmadı.
on sekize on sekiz kişi mi öldü Jason? Aha. Yine öldürüyor abi. Dur şu radyoyu açayım bari sen ölürken. <laughs> Sakin kardeşim, sakin. Bir dakika, ben daha oyuna yeni katıldım ama. Yerde sopa var, bir dakika. Şunu, şu sopayı alırsam. Arkadaşlar vurun. Aa, onu <laughs> Ona da aynı şey yaptı. Bir dakika, ben, bana da aynı şey yapma lütfen. Aha. Aa. <laughs> Allah'ım ne oluyor? Abi bakar mısın? Vurun. Vurun vurun. Ne yapıyor o? Kollarını çık- çıkardı. Kolları çıktı adamın. Vurun arkadaşlar. Vurun. Vurun. Ben ölmek istemiyorum. Vurun vurun. <laughs> Abi yüz versus bir oldu ya. Gerçekten şu an <laughs> bir ölüyoruz, bin doğuyoruz. <laughs> Arkadaşlar kapıyı bir şey yapmayın ama ölebiliriz. Şu kapıdan bir çıkabilirseniz. İzin vermeyin, izin vermeyin fırlatmasına. Sıra bize geliyor. Allah. Hayır hayır, açın kapıyı, açın kapıyı. <laughs> Aha beni yakala. Arkadaşlar beni yakala. İzin verme, izin vermeyin. İzin ver. Beni yakala. <laughs> Şu kadar adam, şu kadar adam arasından beni de öldürdünüz ya. Size de helal olsun kardeşlerim. Gerçekten size. Aha araba da geldi. Aha araba, herkes eziyor. <laughs> Araba adamları ezdi. Tabii ki anamızın sözünü dinliyoruz, öyle değil mi? Bize bir şey dedim, bize küstü herhalde. Bize küstü dedim herhalde. Bakalım ne kadar zorlar. Test edelim hemen. Şu şekilde ışınlanabiliriz. Acaba tuzak falan atmasam bunlar... Oo merhaba. Bir dakika. Aa serseriye bak. Sana kimse yardım edemeyecek. O da oradan çıkıyor. Dur bakalım. Belki de kaçabilirler. Belli de olmaz. Bak burada hemen aküyü falan göreceklerdi de. Belki de gördüler ama almadılar. Aslında şurayı iki tane vurup kırmam gerekiyor ama olsun. Biz yine eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Çünkü bunları sağ solu belli olmaz. Güvenemiyorum. Şuralara atalım tuzaklarımızı. Şuradan da bıçağımı alayım hocam. Teşekkür ediyorum. Verona mıydı? Victoria mıydı bu ablanın adı? Abla kö kö kötü sıkıştırdın kendini sen ama oraya. Hop kaçamadım. Aldım. Çakı çakma sakın. Güzel, çakın yok. Şurada bir şey var. Seni onunla öldürebilirim. Evet gel bakalım buraya. Bıçağım. Jason. Polat Alemdar kesişi yaptı. Biz dedi burada racon kesmiyoruz, kafa kesiyoruz dedi.
Beni kim devirdi ula?
Değişik bölüm stili. Evet tabii ki anamız için öldüreceğiz. Başka kim için olabilir? Sanki birisi böyle bir benzin mi koyuyordu, bir şeyler mi oluyordu burada? Merhaba, burada kimse var mı? Şuraya da tuzağımı atayım da ben yine... Bunlar sanki telefonla arayacaklarmış gibi hissediyorum. Alalım bıçaklarımızı toplayalım. Burada bayağı kalabalıklar. Evet, bir kişi bu evin içinde. Tommy arandı mı? Aranmış olabilir. Oha! Debo'ya bak sen. Yalnız bir şey fark ettim. Çok güzel kaçıyorlar yani. Çoğu oyuncudan, şu an benim takımdaki <laughs> çoğu oyuncudan iyi kaçıyorlar. Aa, kapı falan kilitleniyor. İnanılmaz abi. Oyuncuların botlardan öğreneceği çok şey var. Bak. Bak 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 giderken. Aha, sersemletti beni.
Get up, Jason.
<laughs>
Find them.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kill them.
Dur bakalım. Senin staminan bitmesi lazım. Aynen bitti. Ah Debocum. Ah Debocum. Ah gel buraya yakalım sen. Çakı sakın çakı çak.
They want to take you from me, Jason.
Bunu yapmasaydın güzel.
Don't let them.
Spreyi de çıkardı. Çakıyı da çaktı. Spreyi de çık- çıkardı. Gördünüz değil mi? Aa, polis arandı. Gerçekten arandı polis. Polis aramazlar diye düşündüm. Sen gel buraya. Sen. Sen gel. Spreyin yok değil mi? Sakın o silahla bana vurma. Gel buraya. Kaçış yok. Sen kaçamayacaksın bir yere. Vur satırı kafasına. Ah, kafa kesiyor yine. Yine Polat Alemdar moduna bağladı galiba. Tamam. Şimdi kaç dakikada gelecekler? Polisten kaçmamaları lazım bunların ha.
They deserve to make them suffer.
Bunları şöyle direkt ışınlanarak yakalamam gerekiyor derken yakalayamıyorum. İçeri içeri giriyorlar baksanıza. Şunu bir kıralım abi. Aha Debo, seni bu sefer yakaladım. Senin bu sefer, senin bu sefer yok galiba çakın değil mi? Sakın ha. Üçüncü çakıyı çıkarma. Şunu yapalım sana. Of, çok kötü bir ölüm bu da. Bu da çok berbat bir ölüm. Aman Allah'ım. Kafasını ortadan ikiye ayırdık valla. <laughs> O fırlama neydi be?
That's my make them pay.
O fırlama neydi? Komikti gerçekten. Anacım merak etme sen. Hep intikamımı alacağım. Şu bıçakları bir toplayayım. Gerçekten bazı oyunculardan çok daha iyiler. Hemen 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 nasıl aradılar telefonda gördünüz değil mi? Biraz kapıyı tıklayalım. Kimse var mı? Ho. Aha. Bak bak. Ka- karşılamaya geldi beni, görüyorsunuz değil mi? Oo, sopayı da almışız elimize. Bir dakika, sol kaçalım. Biraz şöyle senin peşine şu şekilde takılıp. Oo, o evden o eve kaçıyor. Güzel ama nereye kadar kaçacaksın bakalım. Biraz dayak yesek şu öfkemiz dolunca o kapılardan direkt geçiyoruz biliyorsunuz. Vay serseri. Hareketlere bak sen bak. Hareketlere. Har yakalandı. O.
Jason, do you know what your gift is?
Sıçrattı beni. Nasıl pompalıyı vurdu? E şimdi sen nane yemedin mi? Anacım öyle ölmeyeceğiz de bunlar beni bunlar beni mahvettiler, yok ettiler. Ya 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 aa, Tommy burada. Tommy bir çak, çakı çakı vuracak bize Tommy değil mi?
They want to hurt you, Jason.
Anacım Tommy'yi de aradılar.
Don't let them.
Çakı da çakıyorlar bana. Bir yardım lütfen. Bana bir yardım. Bir, birisini mi çağırıyorsun? Po- Bak bunlar polis çağırıyor. Şu tarafa doğru gidiyor. Şöyle ışınlanalım şuraya. Nerede Tommy'nin önüne çıkamadı. Tommy merhaba. Önüne çıktım galiba. Oh.
Gel bakayım buraya gel. Seni şu camdan atayım da bir kendine gel. Bir ak-
Kara köpek seni.
Camdan fırlatması çok güzel. Bu arada yanda da bir ölüm yapabiliyormuşuz şurada ama onu görmedim. Bıçağımızı tekrar alalım buradan.
Yes.
Anamıza bak yes yes diyor. <laughs> Anca öldürürken gaz ver. Başka başka hiç şey yapma. Anca öldürürken yes yes. O uzaklarda birisi var. Gel bakalım babaya. Gel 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 gel. Kim bu? Yolunu kaybetmiş. Pomp, o pompalıyı yavaşça elinden bırak. Azrail'i çağırdın. Gel bakayım buraya. Ecelle sözleşmeni de imzaladın. Hemen yakalıyorum seni. Nereye kadar kaçabileceksiniz bakalım. İki kişi kaldınız galiba. Önce seni en son o kıvırcık marulu sonra, sona bırakıyorum. O marulu sonra halledeceğim, merak etme. Gel buraya. Gel. Ölmüyor da. Ne çetin ceviz çıktın be. Gel gel bak. Aha. Seni şu ağaca asayım da sen bir gör gününü. Ağaca asamıyorum. Neyse o zaman seni ağaca asamazsam direkt boynundan.
This is Sparta!
Kes kafasını Jason. Çok tehlikeli. Bu satırlısı, satırlı olanı gerçekten çok tehlikeli. Bir tek marul kafa ka- kaldı galiba.
Yes.
Gel bakalım buraya.
Kill for mother.
Someone help. Someone kalmadı ki someone. Kardeşim birisi kalmadı yani. Birisi kalmadı. Koşamazsın, koşamazsın. Sen şeysin, o kadar hızlı koşamazsın. Aa, yaralandı. Tek bıçağı nasıl yaralandı bu? Demek iyi fırlattık. Gel bakayım, sen evin içinde mi ölmek istiyorsun?
They want to take you from me, Jason.
Ve şimdi ben oradaki alet çantası senin kafana vurmayacak mıyım?
Don't let them.
Oradan da aa, polis de geldi ama hiçbir yere <laughs> kaçamıyorsun şu an. Gel bakalım. Hayır, intihar etme. İntihar etme, gel buraya. İntihar etme, seni içeride öldüreceğim. Acaba kafasını şu çöp kutusuna falan sokamıyorum. Gel bakayım buraya. Kafanı şu çöp kafasına falan sokamıyorum seni. Sokamıyorum galiba.
Bırakın lan beni.
Anacığım şu kütüğe, şu kütüğe belki oturtabilirim onu, bakayım.
Cannot die. Can never die.
Evet galiba oluyor. Vallahi. Oh aman Allah'ım. Bu ölümü hatırlayamadım ben ya. Böyle bir ölüm olmamalı arkadaşlar. Bu şekilde bir ölüm olamaz.
Hunt them down and make them pay.
Daha kaldı mı kimse oyunda? Aa, iki kişi daha hayatta. E ben oyun bitti sanmıştım. İki kişi daha varmış. Nerede bu iki kişiler? Bunlar saklanıyorlar bir yerde. Ha.
Three days later.
O kadar iyiler ki şu an gerçekten bulamadım. on beş yirmi dakika oldu. Mükemmel saklanıyorlar. Hiçbir özelliğine <laughs> gözükmüyorlar. Devam edeceğiz arkadaşlar. on üçüncü Cuma videoları hoşunuza gidiyor. Elimden geldiğince online olarak da oynamaya çalışacağım. Çok fazla hile olduğu için böyle lobi bulması çok çok uzun sürüyor. Daha fazla on üçüncü Cuma videosu için de lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.